Flash'ta Motion Presets adında kütüphane elemanlarına hızlı bir şekilde uygulayabileceğimiz hazır animasyon kütüphanesi de bulunmaktadır. Motion Presets'leri uygulayabilmek için Windows'dan öncelikle Motion Presets panelinin açılmasını sağlıyorum. Motion Presets paneli altında Default Presets altında bulunan birçok hazır animasyon bulunmakta. Biz şu andaki örneğimizde Pulse adındaki kalp atışına benzeyen animasyonu cismimizin üzerine uygulayacağız. Bunu yapabilmek için cismimi seçiyorum. Cismimi seçtikten sonra Pulse animasyonu seçiliyken Apply butonuna tıklayarak animasyonun yapılmasını sağlıyorum. Otomatik olarak zaman çizelgesinde animasyon uygulandı. Filmimizi denediğimiz zaman biraz önce sağ tarafta, sol tarafta ön izleme içerisinde görmüş olduğumuz animasyonun cismimize de etkileştiğini göreceksiniz. Filmi test etmek için kontrolden Test Movie diyorum ve animasyonun kütüphane elemanına uygulanmış şeklini ön izlemede görüyorum.